İsmim Uğur Sağlam. Ümraniye İnkılapbir Spor'un antrenörüyüm. U14 ve aşağı gruplara bakıyorum. U14, U13, U12 olmak üzere. Az önce U12 takımıyla beraber antrenman yaptık. Haftanın 2 veya 3 günü idman yapıyoruz. Hafta sonları hazırlık maçlarımız veya turnuva maçlarımız oluyor. Bu şekilde lige hazırlanıyoruz. Ümraniye İnkılapbir Spor olarak 8 kategoriye katıldık. U11'den başlayarak U17'ye kadar A takımımız da var. Yani amacımız çocuklarımızı geliştirmek, yani mahallenin çocuklarını, çocuklar böyle başıboş yetişmesin. Çocukları bir yerde tutmaya çalışıyoruz. Çocukların çoğu yani 2 yıldır, 3 yıldır beraber oynuyorlar. Hep arkadaşlar, mahalleden, okuldan vesaire. Beraber geliyorlar, yani idman yapmaktan keyif alıyorlar. Beraber oynamaktan, beraber mücadele etmekten keyif alıyorlar. Bu grup haftanın 2 günü idman yapıyor burada. Hafta sonu lig maçımız oluyor. Diğer günde hazırlık maçı yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu grupta 2011 grubunda özellikle çok var. Zaten Ümraniyespor'a vesaire kulüplere de oyuncu bizden transfer oldu. Yani bu gruptan da çok ümitliyiz. Özellikle 2011 U13 takımından çok ümitliyiz. İyi oyuncularımız var. Daha çok çalışacağız, daha çok gelişeceğiz inşallah.
Yani bu gruptan çok oyuncu çıkacağına inanıyorum ben. Haftanın iki günü bu tesiste idman yapıyoruz. Salı ve Perşembe günleri. Hafta sonu lig maçlarımız için Ümraniye Belediyesi otobüs gönderiyor bize sağ olsunlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Ümraniye Belediyesi'ne katkılarından dolayı.